İstanbul'dan İzmir'e gideceğiz. Para verdik, taksiyle buraya Sabiha'ya geldik. 1400 TL ödedik. Mesela biz Kürtçe şöyle deriz. İşev nettim, sebebi rojime, rojime. Yürü ya kulum, sebebini sorma. Ben İzmir'de İsmail'le geldik. Gece kaç gibi yola çıktık? 3 gibi, 4 gibi. Sesin çıkmıyor, konuşsana kuro. İsmail, hazır mısın?
Hazırım.
Abi gerçekten şaka gibi. Normalde ben Mısır'a gidecektim dün ve sonraki gün ama bu mübarek çok ısrar etti. Hatta biraz da biraz da ağladı.
Evet. Doğru.
Tamam mı? Dedi işte beni gezdirmeden gidiyorsun. Mecbur şimdi bilet kestik. İstanbul'dan İzmir'e gideceğiz. Sonra bakalım tur nereye devam edecek. Birazdan havaalanına gideceğiz. Bakalım serüven nasıl gelişecek.
Görüşmek üzere.
Çakal İsmail. İsmail, Allah seni affetsin.
Allah hepimizi.
Gecenin bir vakti Beyoğlu'ndayız şu an. Gel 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 gel. Şimdi Sabiha'ya gideceğiz. İsmail'in acil bir Türkiye turu yapmamız lazım. Hadi.
Evet.
Sponsor tabii kendisi. Sponsor kendisi olduğu için Türkiye'nin her yerine gideceğiz inşallah. Kısa vakitte.
Tamamdır. <laughs> Çok kısa ama. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz biz.
Şu an metrobüsü bekliyoruz abi. Saat kaç saat şu an? 3 mü?
3, evet.
Şu an saat 3. 3:10, 3:20 geçiyor. Metrobüsü bekliyoruz. Bakalım metrobüs gelecek mi? Gelecek inşallah.
Gelecek istasyon Çağlayan.
Evet, metro kapalıymış. Saat 6'da ancak açılıyormuş. Onun için mecbur şu an taksiyle havaalanına geçiyoruz. İsmail, iyi misin?
Bomba gibi.
Abi şöyle metro yoktu. Bir acı bir para verdik. Taksiyle buraya Sabiha'ya geldik. 1400 TL ödedik.
Evet.
Şaka gibi ya. 1400 TL ödedik abi ya.
Uçak biletimiz bu kadar pahalı değil.
Şimdi şuradan biletlerimizi alıp devam edeceğiz inşallah.
Gel. Şimdi burada sandviç yiyeceğiz, sonra yola çıkacağız. Sahur niyetini yiyeceğiz. Yoksa gebeririz.
Hı.
Çünkü senin zaten potansiyelin yok. Aç bir insana benziyorsun değil mi?
Aynen abi. Doğru diyorsun.
Gün içinde de gezeceksin bakalım. Ablam ise sandviç yapıyor burada.
Evet.
Evet, sahur vakti İsmail'le sahur yapıyoruz Sabiha Gökçen'de.
Aynen.
İsmail, siz Tacikçe nasıl niyet getiriyorsunuz? Niyet getir bakayım.
Niye? Niye?
Sahurda. Sahurda ne diyorsunuz yemek yerken?
Vallahi <laughs> bilmiyorum.
He?
<laughs>
Allah seni affetsin. Mesela biz Kürtçe şöyle deriz. İşev netim, sebebi rojime, rojime ha Ramazane, digrim Xwedê da, Xwedê te kabul ki diye dua ediyoruz.
Evet, biz de aynı valla.
Siz de aynısı mı?
Evet.
Tacikçe söyle ama.
Bir dakika nasıl?
Hadi. Allah affetsin. Kendi dilini unutmuş ya. Türkçe konuşa konuşa yazık.
Allah ya. Bir dakika bakayım da. <laughs> Sonra bir diğeri migaddim min şehri Ramazan ellezî farizeten navaytu.
Ne o? Allah kabul etsin.
Eyvallah.
Şöyle bu ekmek arasını aldık. Şunu da aldık mesela.
Evet.
Birkaç tane poğaça aldık. Şu bir içecek, bir de şurada İsmail'e ayran aldık. Bunların hepsi 400 TL tuttu. Yani 10 dolar tarzı bir şey. Türkiye şartlarında normal bu galiba ama yurt dışında özellikle Mısır gibi ülkelerde çok pahalı diyebilirim. Uzun bir süreden sonra bir çat. Yürü ya kulum, sebebini sorma, belki başka baharlara.
Pegasus Hava Yolları PC 2184 İzmir seferi yolcularının
Allah seni affetsin.
Sonunda bizim uçağımız da geldi.
209 nolu çıkış.
Çalışıyor. Sanki çalışıyor.
İzmir kartımızı aldık, bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı?
Evet.
Soğuk mu?
Çok.
Yok ya, orta düzey bir soğuk var. Çok soğuk değil. Geliyor. Gel abi.
Evet.
Arkadaşlar merhabalar. Şu an İzmir'deyiz. İzmir'de İsmail'le geldik. Gece kaç gibi yola çıktık? 3 gibi, 4 gibi yola çıktık.
Evet.
İstanbul'dan geldik. Şimdi burası İzmir'de bir tane asansör 1907 yılında yapılmış bir Yahudi iş adamı tarafından. Şu gördüğünüz bu caddeyi, yani bu bölgenin hemen yukarıdaki mahalleye aktarılmasını sağlamak için yapılmış güzel muhteşem işlerden bir tanesidir. Bu asansöre bindiğinizde hemen yukarıdaki mahalleye gidiyorsunuz.
Çok güzel abi ya. Teşekkürler. Şöyle gösterelim. Burası asansör. Az önce söylediğimiz gibi 1907'lerde yapılmış bir proje. Şuradan hemen üst mahalleye geçiş yapabiliyorsunuz. Biz de birazdan onu deneyeceğiz. He. İsmail nasıl gidiyor İsmail? Şimdi bineceğiz. Tamam mı? Hazır mısın?
Hazırız abi.
He, şimdi bineceğiz. Hemen şu alt mahalleden insanlar geliyorlar. Buradan hemen asansöre binip üst mahalleye çıkıyorlar. Burada da az önce videoda bahsettiğimiz genel bilgiler burada 1907 yılında Nesim Belevi Bayraklıoğlu adında bir tane adam burayı yapmış. Vay babasını. Gerçekten çok etkilendim. Evet, şimdi buradan biniyoruz. Geç abi. Allah. Şöyle bir asansörü deneyeceğim. Bastık mı? 1974'teki fotoğrafı. Asansör kulesi.
Ne kadar sabret. Sakızı fazla çiğneme. Kardeşim.
Çıkalım değil mi yavaş yavaş?
Evet.
Oo, baksana fotoğraf.
Başarılı.
Manzara yükseliyor.
Çok yükselmiş ya.
İki mahalleye aniden hemen çıkıyorsun. Şimdi üst kata çıktık. Asansör denilen yerin manzarasına bakın. Gerçekten 1907'de yapılmış çok muhteşem projelerden bir tanesi diyebiliriz. Şöyle hemen deniz manzarası. Şu aşağıdan hemen şu üst mahalleye bağlanıyor. Vallahi çok başarılı yapmış. Tebrik ederim gerçekten. Şuradan da bir İzmir'in manzarası var. Burası da Konak Meydanı diye geçiyor. Şu İzmir Saat Kulesi diye geçiyor. Eski bir mimarisi var. Buraya gelmeyeni dövüyorlar. İzmir'e geldiğinizde illaki buraya gelmeniz lazım. Yoksa büyük sıkıntı. Hemen şunun yanında da Konak Camii var. Dedik orada biraz otururuz ama kilitliymiş. Ya bir cami niye kilitlenir ben hani anlamıyorum. Bu kültür Mısır'da da var normal namaz vakitleri dışında. Niye böyle bir şey yaptılar hala çözmüş değilim ya. Allah onları affetsin. Bu İsmail de ne yapıyor burada anlamadım ki. Evet, burası İzmir sahili. İsmail. Sahil nasıl? Sesin çekmiyor, konuşsana Koro.
Bomba. Bomba.
Yakşı.
Bak şimdi.
<laughs> İsmail. Kordon nasıl?
Biraz üşümüş gibisin. Ama tabii buraya yazın gelmek lazım. Yazın ayrı bir hava var. Tabii yazın bizim gibiler için çok gelmemek lazım da. Tabii İsmail. <laughs> Anladın mı?
Evet.
Ama güzel bu yeşillik, bu yeşillik, bu hava.
Abi tam onun için dedim.
Çok güzel. Denizin kenarında böyle bir mekan yok ya abi. Çok muhteşem.
Sanki konağa gidiyor.
İsmail yoruldun mu İsmail?
Yani evet.
He? Değil mi? Yeni yeni yoruldun. Yapacak bir şey yok.
Ben çok uykusuzuz.
E abi öyle zaten. Biz dün gece 2'de karar verdik.
Yani
Gece 2'de karar verdik. Şu an İzmir'de feribottayız yani. Daha ne olsun abi? Normal. Normal değil mi? Tabii Musab kardeşimiz bizi gezdiriyor şöyle. Onu da alalım.
Allah Allah.
İsmail. Adam yorgun abi ya. Şş, alo. Hadi.
Suna boylum doyamadan biz bize, biz gelirim suna boylum doyamadan biz bize.
Şimdi geçebiliriz. Sen niye ışıkta geçiyorsun? <laughs> Seni kamerayla yakaladım. <laughs> Şöyle biraz İzmir sokaklarını gezelim. Biz çok perişanız.
Ben de beklemeye istemiyorum abi.
Ama sen bayağı perişan olmuyorsun.
Aynen.
Şu an İzmir'de Kadife Kale'nin içindeyiz. Biraz tarihi çok fazla eski. Biraz not düşerim. Burada da mesela şeyler var. Sarnıçlar var Bizans'tan kalma. Şu an burası kapalı ama tabii. Şöyle gösterelim en azından. Klasik sarnıçlar bilirsiniz. Şeyde İstanbul'da olan sarnıç tarzı. O dönem su depolama yeri olarak kullanıyormuş büyük ihtimalle. Ama şu an tarihten çok az notlar var tabii. Şurada da kısa bir bilgisi var. Evet arkadaşlar, bu kale baya uzun bir tarihi var ama şu var, her gelen medeniyet kendine göre bir onarım yapmış. Ta Osmanlılara kadar bu süren bir tarihi olmuş. Ama muhteşem bir konumu var, muhteşem bir analizi var gerçekten. Çok büyük bir alana sahip. Hani bir analiz yapıyoruz. Hadi yallah. Bir video çekeceğiz diye şehit olmayalım şimdi de. Böyle bir buralara çıkalım. Kadife Kale ismi de farklı. Her medeniyet gelmiş, kendi bir tasarımını, onarımını yapmış. Oo, bak burada da bir ağaç. Bir kuleymiş. Kalenin avlusu şu an hepsi ağaçlarla dolu. Burası tahminimce bir gözetme kulelerinden bir tanesi.